Merhaba arkadaşlar. Güneş Rehberliğe hoş geldiniz. Yepyeni bir video içeriğimle tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Dilerseniz anlatacaklarıma geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere T Y T puanı nedir ve bu T Y T puanı nerelerde kullanılırla ilgili kısa bir açıklama yapacağım arkadaşlar. T Y T puanı arkadaşlar Y K S sınavlarından ilki olan temel yeterlilik testidir arkadaşlar. Bu temel yeterlilik testinde yani T Y T'de yüz yirmi soruyla adaylar karşı karşıya kalıyor arkadaşlar. Bu yüz yirmi sorunun kırk tanesi Türkçe, kırk tanesi matematik, yirmi tanesi fen bilimleri ve yirmi tanesi sosyal bilimler sınavlarını oluşturmaktadır arkadaşlar. Adaylar toplamda yüz yirmi soruya cevap verecekler ve bu yüz yirmi sorudan bir puan elde edecekler arkadaşlar. Gelelim T Y T puanının nerelerde kullanılacağına ise arkadaşlar. T Y T puanı ön lisans bölümlerine girerken, yani iki yıllık bölümlere yerleşmek isteyen adaylar tercih ederken arkadaşlar T Y T puanına bakması gerekiyor. Yine açık öğretim ön lisans bölümlerine girmek isteyen arkadaşlarım da T Y T puanlarına bakması gerekiyor. Ayrıca yetenek sınavıyla öğrenci alan bölümlere veya fakültelere girerken yine T Y T puanını baz alınıyor arkadaşlar. Yetenek sınavıyla öğrenci alan bölümlere bakacak olursak arkadaşlar, örneğin beden eğitimi öğretmenliği, müzik öğretmenliği, devlet konservatuarı, Güzel Sanatlar Fakültesi'nin bazı bölümlerine girerken yetenek sınavı yapılıyor ve bu yetenek sınavının belli bir oranda da T Y T puanı baz alınarak hesaplanıyor arkadaşlar bu bölümlere yerleşme puanları. O yüzden T Y T puanı çok önemli arkadaşlar. Öğrenci arkadaşlarımızın bu bölümlere girecekse T Y T puanlarının yüksek olmasına dikkat etmesi gerekmektedir arkadaşlar diyerekten sözlerime son veriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herkese sağlık diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.